B12 son yıllarda çok fazla adını duyduğumuz ve uzmanlar tarafından da önemi vurgulanan bir vitamindir. Peki B12 neden bu kadar önemlidir? B12 hücre yaşlanmasının önüne geçer ve sinir hücrelerinin gelişiminde önemli rol oynar. Vücudu kalp ve damar hastalıklarına karşı korur. Damarları da felce ve yüksek tansiyona karşı korur. Vitamini ve karbonhidratları enerjiye çevirir. Kilo kontrolü konusunda çok önemlidir. Halsizlik ve yorgunluğun önüne geçer. Kolon, prostat, akciğer kanserlerine karşı koruyucu etkisi vardır. Sağlıklı saç, cilt ve tırnaklar için önemlidir. Yeni hücre üretilmesini ve derinin düzenli olarak yenilenmesini sağlar. B12 vitamini eksikliği ise başta sinir sistemi olmak üzere kaygı, stres, vücut ağrıları, ağrıyı olduğundan fazla algılama hissi, metabolik hızın yavaşlaması gibi pek çok önemli rahatsızlığa neden olur. B12'yi vücut üretmez, beslenme yoluyla vücuda girer. B12 vitamini ise karides, uskumru, istavrit, somon, peynir, süt, yoğurt, ayran, tavuk, sakatat gibi gıdalarda bulunur. Sağlıklı beslenmeler dileriz.